Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte eee Zula oynuyoruz. Otopark yapacaktım da ben otopark olmamıştı. Şunu yapayım ben. Heh. İşte heh, tamam. Hadi başlayalım. Bu arada yanımda Heroes yani Ege G T A beş videolarında çıkmıştı, biliyorsunuz ki izleyenler bilir.
Başlayalım.
Ee, hoş geldin.
Hoş buldum.
Ege'yi daha çok istiyorsanız beş dakika gelirse bu videoya çok mutlu olurum ve Ege gelecek diğer videolarda istiyorsanız yani. Bu videoya on like gelsin. beş videoyu beğenirseniz iç...
Bir dahaki videoda isterseniz e, şey Among Us falan da çekebiliriz yani.
Evet, Ege ile birlikte isterseniz Among Us'ta çıkabiliriz.
Ben bir ekip falan bulurum. Ekiple falan video çekeriz.
Aynen. Discord klanı açabiliriz isterseniz. Belki. Neredesi?
Aa, A W P yok benim slotlarımda.
Scoot.
Bekle, senin kar doksan sekiz aldım. Senin kar doksan sekiz neden mi?
Bilmiyorum, çıkarmamış.
Yoksa sen bile bile mi takmadın?
Bile bile takmadım. Canım istemedi.
Ben lazer takaydım bari. Ben de Scoop'a abi lazer taktım.
Çıkart kafayı. Ya M doksan üç çekme. İstersen ben de geleyim, kol çekeyim yani.
Bir tane
Böyle.
ama ben bir tane bir tane mermi sıktım. Böyle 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 taraf.
Ben de ben de öyle sıktım. Tak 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 tak. Beklemeyin, mouse'u bir şey oldu. Ha, tamam.
İyi ki de bir şey olmuş ya.
Geçti geçti.
Şu lazer siz nasıl oynayabiliyorum ben?
Bilmiyorum. Nasıl gitmedi o?
Oh.
La benim mouse neden böyle ya?
Beynim mi ağrıdı?
Masada mı sıkıntı var?
Aynen, masada sıkıntı var bu.
Ya masada bir şey yapışmış galiba, bilmiyorum.
Aynen.
Nasıl?
Masaya bir şey yapışmış.
La olabilir masa. Buraya buraya gelip bir şeyler yapıyor. Bu arada
Aa, neden olmasın ya?
bu arada benim kardeşim var bu arada. Bilmiyorsunuz ki. Kız kardeşim var.
İkizi.
Evet, ikizim.
Seni gördüm Pepe, gel buraya.
Pepe mi?
Hı?
Aa, orada mı çıktın? Ben görmedim seni.
Dersin kafana.
Yaha!
Kaç canım var?
on dokuz.
on dokuz. Ama ben bombayla kaç canım gitti ki senin?
Yüzdü galiba. Yüzdü.
Yüzde kaça düştü bomba atıldığında?
on dokuz. Yok, yirmi falan. Bilmiyorum. yirmi, yirmi civarı.
Bomba atıldığında diyorum. Böyle vurduğumda değil.
Bombayı vurduğumda bilmiyorum. kırk hasar yemiş olabilirim. kırk falan. yetmiş, doksan.
Atma lan. Şey kaç vuruyor ki zaten?
Hey, it's good.
Hı hı.
on canım gidiyor. Vurdu mu? Lan nasıl gitmedi? Bak siz gördünüz, gitmedi ya.
Gitti şey e, neydi? Ben saçımın oradan geçti karakterim. Ben kendi Kar doksan sekizim.
Sesin gelmedi Ege.
Ben kendi Kar doksan sekizim.
Aldım.
Neredesin sen bakayım? Çocuk adam ama.
Senin kar doksan sekizini aldım. Ege'nin kar doksan sekizi de böyle. Öldü mü birini göstereyim. Heh, tamam öldü.
Gösterdim.
Gösterdim. Kuantum falan var işte. Buradan gelebilirsin zaten aşağıdan.
Bu arada Discord sunucusu açalım mı?
Aynen.
Söyleyeyim.
İsterseniz açarız yani. Ama yorumlar yok işte. Instagram'ımız da yok ama nasıl açacağız bilmiyorum.
Ben hallederim. Discord sunucusu bana iş.
Ama lazerim yok.
Tamam, senin Kar doksan sekizi aldım ben. Ama benimkini alma, döverim ha.
Tamam, almadım.
Şaka şaka al.
Nasıl gitmedi lan?
Ne?
Nasıl gitmedi?
Gidiyor da sen vuramıyorsun doğru.
Bacağın arasından geçti biliyor musun zıplarken?
Ya öyle bir şey yok videoda.
Vallahi görürsün bak.
<laughs> Videoda izleyeceğim.
Lan bak bir zıpladım, bacağın arasından geçti mermi.
<laughs> Bak senin Kar doksan sekiz oynuyorum. Buna da laf etme. Serial killer. Hmm.
Nasıl gitmedi lan?
Ben korktum. <laughs>
Headshot.
Sen çok kötü oynuyorsun ya. Çok kötü oynuyorsun biliyorsun değil mi?
Öyle mi canısı?
Sen çok kötü bir oyuncusun. Kışkırtma videosu gelsin mi arkadaşlar? Yorumlara yazın, ben bunu bir kışkırtayım. <laughs> Şu an biraz kışkırtıyorum zaten.
Yorum yok ki. Kapa kapalı yorumlar.
Ne yaptığıma bakar mısın? Kendimi öldürdüm o patla şeylerde.
Vallahi mı?
Vallahi.
Dediğim gibi bu video beş dakika gelirse çok mutlu olurum.
Uy. Arkadaşlar orada ben de yakında Zula videolarını çekmeye başlayacağım.
Onun kanalını... Adı neydi senin kanalını ben unuttum.
Herif benimki. Aç, açıklamayı koyarsın.
Heros. Tamam.
Herif. Açıklamayı koyarsın. Ona da yakında Zula videoları çekeceğim arkadaşlar. Oraya bir tane bedava Zula altında salınır. Onun videosunu çektim. Oradan benim kanalımdan bakabilirsiniz. Çok kolay bir şekilde. <clears throat>
Ben de izleyeceğim. Ben izlemiyorum bak videonu. Belki kazanırım.
Sen izlemedin mi?
Aa.
Ben aldım valla. Senin gözünün önünde de harcadım hatta. beş bin sekiz yüz elli za.
Sen oradan mı aldın onu?
Ya takıldım.
Hemen senin skutunu almalıyım. <laughs>
Ne bir daha söyle?
He?
Bir daha söyle, duymadım.
Ke- kesinlikle senin skutunu almak zorundayım. Dedim. Aa.
Ben yanındaymış ya, ben de. Dorukçum bak şimdi ben de scout var. Kar doksan sekizi çekse şansım yok. Anlıyor musun?
Kolsuzum ben.
Ha, gerçekten kolsuzum he. Baksanıza.
Vallahi.
Kolsuzum.
Gerçekten.
Ben bu oyunu yeni başladım bu arada, söyleyeyim onu. Şimdi kötü oynuyor, kötü oynuyor.
Hesabın leveline falan aldık.
Hesabım leveli otuz beş, öyle diyeyim.
Hesabın leveline bakmayın. Hesabı biz aldık. Yani öyle
Evet. Benim normalde hesabım otuz level. Normal hesabım.
değil.
D S R birde transform desenim var. Yehe. Hatta onu Ege ile birlikte açmıştık yani. Ege'lerin evine gitmiştim ben.
Benim de kar, şey, e, yani
Ege'nin evinde açmıştık. Gladio kasasından çıktı. A K'si açmıştık.
yani övmek gibi olmasın ama kanka ya şimdi öyle de böyle şakasını yapıyoruz bu arada.
Gladio kasasından çıkmıştı.
Bende de mesela Avuk'ta Terminator, Galaktik falan her şey var ya. Yani hava atmak değil de yani ne bileyim böyle nasıl diyeyim şimdi ne diyeceğimi unuttum.
Aynen. Hava atmak gibi olmasın yani.
Atmıyoruz yani. Sadece seviniyoruz.
Aynen. Bu videoların devamını istiyorsanız, Ege ile videoları daha çok istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bak tek tek sıkıyorum.
Tamam, ben de sıkayım tek tek.
Ama sen tarıyorsun böyle.
Tek tek vuruyor. Ay taradım, pardon. Canım ikiydi zaten.
Tamam hadi ya sniper oynayalım artık ya. Sniper oynuyoruz. Tabanca değil. Aynen. Aa mermi bitmiş. Vurma vurma vurma. Aa.
Oho!
Ne yapıyorsun kral?
Gördün bak, böyle yaptım. Tak vurdum headshot. Bak videoda izlersin, efsane bir vuruştu.
Ne Kral ben de mi tabanca alayım kral?
Ama ben tek tek vurdum valla. Tek mermi tek tek headshot.
Ne? <laughs> Hadi vur bakayım. Şimdi ciddi gaming. Da ciddi gaming yapacağım, hadi bak.
Red Gamer kanalına abone olmayı unutmayın.
İyiyim.
Bak on abonemiz var. Az abonemiz var bu arada. Çok az hem de. Lütfen bir ee, bak. Size söyleyeyim, elli aboneye özel çok güzel bir video gelecek. Aklımda bir şey var. elli aboneye özel
Ne o? Ben de bilmiyorum bu arada arkadaşlar.
söylemeyeceğim.
Bana söyle bari, bana söyle. Videodan sonra bak.
Video, videoda söylemeyeceğim. Video bitince
Videodan sonra bana söylersin, olur mu?
söylerim. elli aboneye gelince çok ama çok güzel bir video gelecek. Onu söyleyeyim size. Müthiş bir video gelecek. Yani bu arada e, yorumları açabiliriz belki. Çok yaşa.
Ne?
Yorumları açabilirim belki. İsterseniz.
Yayın mı?
Ne?
Yayın.
Hayır. Şey şey.
Ya ben sana bakıyorum, sen beni neden
Neydi onun ismi? Yorumları açabilirim dedim. Belki.
yayınlar.
Yayın mı açayım?
Lan anlamadım ki ben şimdi.
Yorumları açayım. Yorum. Belki açabilirim.
Ne? Neyleri açıyorum, neyleri?
Yorum, yorum.
Yarım mı?
Yorum. Var ya yorum yorum. Var ya yorumu atıyor.
Yarım.
He?
Yarımları açıyorum.
Yorum yorum. Bak.
Yarım ne ya?
Ya trolleme şimdi beni be.
Vallahi bilmiyorum bak.
Yorum. Hani yorum, yorumlar var ya böyle yazıyorlar izleyiciler.
Yarım. He yorum yorum.
Evet.
<laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar.
Tövbe yarabbim ya. Üf, headshot'a gel.
Ne?
Headshot attım. Bak böyle, bak böyleydim, lak yaptım, lak diye bir koydum.
Oğlum bir konuştur lan beni. Kar doksan sekizde shot o kadar önemli değil. Bu önemli. Çünkü tek atıyor shot'a vurunca. <laughs> Çok zekiyim.
Duvar arkası vurdum bak.
Ne duvar arkası be?
<laughs>
Kolum götüm, ay pardon kolum gözüküyor. <laughs> Yanlış söyledim pardon.
Herus, Herus kanalına abone olmayı unutmayın bu arada.
Yalan. Ya bir kere de vurma, şuraya geç.
Tabanca atacağım.
Ha bırakın. Tamam.
Ya da ben de atayım ya.
Triple kill. Ne?
Neredesin lan? Ha, gördüm.
Kaç canım var abicim?
yirmi beş.
Benim internet felç oluyor. Yavaştan.
Evet. Üf.
Hadi bak ciddi gaming. Sen biraz şımardın. Yine oradan aşağı koçum.
Ya. İyi. Hadi be.
Değme koçum, gerek yok.
Headshot atıyordum da gitmedi.
Hiç yapmak yolunda gitmedi. Oğlum senin elinde K doksan sekiz, benim elimde Scoop var. Ne boş yapıyorsun diyor. <coughs> Üf, headshot'a gel.
Ama benim koltuğu headshot'ımı görmeliydin.
Videoda izleriz artık.
Bak izleyiciler gördü, efsane bir vuruş attım. Aha başlık çıktı. <laughs> Kuzenime efsane Colt'la efsane bir vuruş vuruş headshot attım mesela. Bir tane başlık çıktı valla.
Başlık ne çıktı?
Başlık çıktı ama sana Colt'la headshot attım ya, efsane. Başlık çıktı.
Başlık ne mesela? Ne koyacağım başlık?
Kuzenimle maç yaparken Colt'la efsane bir headshot attım.
O kadar uzun mu koyacağım?
Niye? Olmaz mı? Ne olacak?
Neden olmasın derken güzel bir headshot geliyor Ege'den.
Ay pardon, taradım.
Kanka sen böyle böyle tarıyorsun ama.
Ama tarıyorsun sen de.
Bu videoların devam dediğim gibi devamını istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Evet, seni alayım hadi be.
Ya baba pro. Dur beni zuladan artık. Dur vurma beni dur.
Zorlamadı.
Tamam vur vur.
Ne?
Uy!
Allahu Ekber. Mikrofon düştü, kulaklığını patlattım, özür dilerim.
<coughs> Gitti bak gitti. Bu arada dünyanın en mutlu çocuğu olabilirim bugün yarın bitiriyorum.
Allahu Ekber. Üf!
Ama kardeşim Scoot ya. Ay pardon Scoot demişim. Colt ya. Bıçak.
Gençler, bu video bu kadardı. Bugünlük bu kadar. Abone ve like atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.